Mustafa Kemal Atatürk ve atalarımız bu gençlere niye emanet etti bu ülkeyi? Çünkü bu ülkeyi babanızın malı gibi görürseniz talan edersiniz, çocuğunuzun malı gibi görürseniz korursunuz. Biz gençler olarak bir insanın bir babayı düşünün. En çok neyini korur? Gözünün bebeği gibi evladını korur. Şimdi iyi bir evlat yetiştirirseniz ülkeye, devlete, millete hizmet eder. İyi bir hoca olursanız, gençlerin önünü açarsanız, sizin adınıza Akşemseddin olursanız bu ülkeye iz bırakırsınız. Ben öncelikle bu yaptığınız programa çok teşekkür ediyorum. Şimdi zaten hocalarımı ben sizi üç gündür dinliyorum. Her programcıyı kaçırdıklarımı sonra akşam gidip evde videolarla teker teker dinliyorum Eşref Bey. Gerçekten size çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. İş dünyasıyla alakalı bundan sonra neler yapabiliriz? TÜMKİAD iş ortaklıklarına, birlikte uluslararası ticarette genç, girişimci ve gerçekten ülkesi devleti için gece gündüz çalışacak yeni iş dünyasında iş insanlarıyla bir araya gelmiş bir topluluk. TÜMKİAD devletçi bir S T K kültürüyle hiçbir e, amacımız ticaret yapmak, para kazanmak istiyoruz. Dürüst para, dosya takipçiliği değil, iş yapmak istiyoruz. Devletin kapılarında köşe bucakları kapmak değil, iş yapıp uluslararası döviz kazandırmak istiyoruz. Sizlerin ve bugün bizi burada seyreden arkadaşlarla TÜMKİAD'ın kapısı açık. Birlikte olalım, bize emredin, bize yükü verin. Eşref Bey, sana ve ekibine e, teşekkür ediyorum. Mükemmel bir proje oldu. Bizi de buraya aldığınız için ben sizlere çok teşekkür ediyorum.